Evet. Fatih'ten çıktık.
Fatih gitti.
Fatih bitti. Şimdi Gazi Osman Paşa Style'a.
Aynen olmuş.
Aynama ne olmuş ayna? <laughs> Kendine gel ayna. Oğlum ne yapıyorsun ya? Rahatsız bunlar ya. Manyaklar, dengesizler. Trendyol Go. Apache motorcuların toplandığı yer. Trendyol.
Aa, ben burayı biliyorum.
Biliyor musun?
He.
İyi, burayı biliyorsan sıkıntı yok.
Oğlum. Şeyin, kurbanın gelinini buradan aldık ya.
Aa, ben de biliyorum.
He. Bok buradan aldık. Daha ileriden aldık.
Kendiyle çelişen bir adamla karşı karşıyayız.
Sen bu evi görmedin değil mi hiç?
Yok.
En krallarından bu. Şimdi bir tane daha var. O makara amına koyayım.
Ha.
Gör.
Vallahi.
He.
Şimdi sağdan gir dedi de düz navigasyon bu tarafı gösteriyor.
Gel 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 gel.
Navigasyona göre mi gideyim?
He?
Navigasyona göre mi gideyim?
Ha, belediye yazdım, belediye götürüyor.
Tamam abi, o zaman
Nereden buluyorum bu kadar parayı?
şöylemesine bir şurada duralım.
Navigasyon soldan mı gösteriyor?
Evet. Soldan herhalde bizi şeye bağlayacak ya. Böyle çevirip o tarafa bağ. Bilmiyorum işte, navigasyon nereye gösteriyorsa ben o tarafları çok bilmediğim için.
Allah la ilahe illallah.
<laughs> Adam imana geldi.
Ah. Tamam.
Ulan ben de var ya ikinci viteste kalkmaya çalışıyorum ya. CBF'sin sen, kendine gel. Kaç metre sonra? 200 metre sonra sağa dönecekmişiz Okan'cığım.
Ama
Tamam mı? Burası 100 metre.
ya aman abi 100 metre de bilmiyor adam.
Evet. 100 metre oğlum burası. Orası da 200 metre işte. Yok lan, bayağı varmış. <laughs> Salladık tutmadı.
Adam 100 metreyi bilmiyor ya.
Bir futbol sahası büyüklüğünde değil mi oğlum?
Sen hala ceza sahası içindesin.
Değil mi? Orta sahadayız bence. Emre arıyor seni.
Arasın. Meşgul at.
Oo, İzmir Marşı'nda bırak çalsın, boşver. <laughs> İzmir Marşı oğlum kapatılır mı lan o, çarpılırsın. <laughs> Saygısız. Bu Cumhuriyet Bayramı'nda. Keşke biraz daha yüksek olsaydı da sesi.
Amına koyayım daha nasıl duyuyorum? <laughs> Ben duyuyorum.
Biraz daha yüksek olabilirdi. Lan bende hoparlör vardı. Keşke onu alsaydık bak.
Tüh be.
Valla.
Bangır bangır giderdik.
Çal Bella'yı çalardık.
Eylek.
Ali dayıyı çalardık. Hadi eve gidelim alak.
Ya yürü oğlum.
<laughs> Niye lan?
Bir daha arayacak.
Arasın. Duymuyorsundur falan diye düşünmüştür. Bir daha arar. Değil mi?
Büyük ihtimal.
Aramadı lan.
5 dakika arayacak.
<laughs> Aramadı. Adam ikna oldu demek ki yani. Olabilir. Sen bana eyvallah.
Daha iyi.
Abi abi.
Buradan direkt gitseydik daha iyiydi lan.
Ha?
Demek ki buradan direkt gitseydik. Buradan çıktık ya yukarıya.
Nerede? Ha? Yani yukarı dümdüz gitmek de mantıklı olabilirdi ama işte.
Fatih güzel yer ya.
Fatih güzel. İlerisi zaten Eyüp.
He?
İlerisi Eyüp. Biz Eyüp'e giderken buradan geçiyoruz. Sessiz sakin yani. Yok lan, Eyüp'e giderken buradan geçmiyoruz. Ben de ne salladım anasını ha. Kime şekil yapıyorsunuz la? Emre arıyor.
Ne dedim sana? <laughs>
<laughs> Bu böyle 5 dakika arayla arayacak mı sürekli?
Arar.
Valla. Neden? <laughs> Niçin?
Devam et, devam et.
Ha, adama da geç geç yaptım yani. Niye öyle tedirgin oldu ki? Allahsız kitapsız yaptığına bak yaptığına. Hayvan herif. Rami tarafından daldık. Oho. Yemin ediyorum var ya çok tehlikeli ha oradan. Yani biraz böyle telefonla ilgilenen biri olsam orayı göremeyip dalarım oraya yani. %100 dalardım yani. Ulan yatamıyorum işte. Çok fazla yatamıyorum. Bu kadar en fazla. Onun dışında sıkıntı yani. Buradan dalalım. Üşüdün mü lan?
He?
Üşüdün mü?
Ay ya niye böyle oldu?
<laughs> Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Motor üstü soğuktur. Meşakkatlidir. Öyle giyinmen lazım motora binerken.
Armut gibi çıkarsan öyle üşürsün tabi. Buradan mı dalıyoruz lan? Oğlum bu senin bu navigasyonun hiç düzgün bir şey göstermiyor ha. Fena da rüzgar var. Maşallah maşallah yani. Sürekli bir ıslık sesinde bir rüzgar şeyi var yani.
Taksisi caddeye çıkar.
Yo ye.
<laughs> Hayır, hayır. Yolda bir tane hatun görürsek eğer yanaşsak. <laughs> Oğlum güneş var, hava soğuk. Bugün böyle havayı.
Yani sıkıntı yok.
Aha. Her şey tam mı?
Belgelerimiz tam, rahat ol. Ayrıca bizi çeviremezler yani, öyle bir şey yok. Selamımızı da verelim.
Sinyali de verdik.
Ha?
Düz düz.
Yok, ben selam veriyorum onlara genelde ya. Seviyorum ben polisleri. Bazıları öyle içlerinde işgüzar olan çok. O yüzden sıkıntım yok yani. Hani zaten suçu olmayan adamın niye sıkıntısı olsun ki polisle? Normal sıradan vatandaşım yani. Belgelerim de tam. Bak bak Apache'ye bak.
Artist yapma lan.
Dönüp polise versek mi video kaydını? Kask. Dayı. Emmiye bak ya. Kasksız dolaşıyor. İyi polislerden kaçabilmişsin ha.
Yakıtın var mı? Var değil mi?
Ha?
Yakıtın var mı?
<clears throat> Yani var gibi, idare eder.
Oy göresim geldi, göremedim seni.
Sus lan. Sese bak, boş akbil basıyor sanki, bir de şarkı söylüyor ya.
Dumanı konmuş o yüzün sende. Nasıl unuturum gerçek yavrumu, nasıl
Aman koyayım. Adam Fransız arabasına biniyor ama arkasında Osmanlı tuğrası yapıştırmış. Lan <laughs> şimdi konuşturacak beni olmayacak. Neyse bir şey demeyeyim.
Kırmızı bakıp bakıp durma.
Ha? Hayır oğlum, öndeki araba müsait de o gitsin diye bastım. Bak müsait, hala kırmızı yanıyor, müsait, gördün mü? Düdük.
Tamam.
Ben
Adliye hükümet konağı. Buradan sol yapacağız değil mi?
evet. Ben haksız değilim oğlum, o konuda haklıyım yani. Aha yeşil yandı. Aha vallahi yeşil yandı. Açılın. <laughs> Çok az kaldı lan. Hızlı geldik ha. Ve sakin geldik yani.
Evet.
Değil mi?
Hiçbir atraksiyon yaşamadık.
Aynen. Ya yaşamayalım zaten. Ben insanlarla zaten tartışmayı sevmiyorum. Döveceğim, elimde kalacaklar. O olacak yani. Gelme lan üstüme. <laughs> Arıza ya. Üstüme üstüme geliyor psikopat. Burası otopark mı?
Arap.
Diğer taraftan gireceğiz ya.
Şimdi nereye geldik?
Ha? Mini.
Münih.
Burası mini.
Oğlum bizim caddede olmamız lazım ya.
E tamam, caddeye çıkacağız zaten. Bir dur. Sabret.
Caddede oturuyor adam.
Ha?
Caddede oturuyor.
Aa, cadde işte.
Oğlum o cadde meydanda, meydan caddesinde.
<laughs> Nasıl bir cadde oğlum? Ne istiyorsun sen yani? Bana bir söyle, ne olsun istiyorsun?
Bilmiyorum ki. Dayı manyak olsak.
Ya bırak, dayının kendine ayrı yok. Bize ne ayrı olacak?
Git buradan buradan.
Hı?
Nasıl çocuk lan?
<laughs> Çocuğun nasıl olduğunu mu sorguluyorsun yoksa dünyaya nasıl geldiğini mi? <laughs> Böyle çocuk olmaz olsun ya. Bu nedir ya? Aha meydan işte, cami, meydan. Valla navigasyon burasını gösteriyor canım.
Tamam.
Hah.
Biraz rahat bilgi.
Ara bir bakayım neredeymiş. Hatta dur şurada durayım. Tam dönemeç yeri ya. Dönme yeri ya. Şey olur.
Bence yukarı doğru gideceksin. Bak şuradan gireceğiz.
Ya abi döneriz aşağıda.
Şuradan Saydın oradan gireceğiz.
Ha? Nerede?
Şöyle aşağı ineceğiz.
Ha o yukarıdan. Tamam çek elini bir arkaya bakayım ben. Gideriz kardeş. Altımızda motor var. Aa, burası neresinin meydanı lan? Gazi Osman Paşa meydanı mı burası?
Gaz.
Ha?
Buradan sağ aşağıya. Heh.
Tamam lan. <laughs> Aha geldik geldik burası.
Telefonum ver benim.
<clears throat> Oho, bunu da öyle bir kapatmışsın ki sanki telefonun uçacak ya.
Sen kapattın sen.
Al. Ben mi kapattım? Vay terbiyesiz ben. Abi burası durak mı ya? Bu otobüs burada neden duruyor?
Durak.
Neden duruyorsun otobüs? Hani göremedim ben bir durak yazısı falan vesaire bir şey. O zaman burada duruyorum ben.
Bir aşağı.
Aa, minibüslerin arasında kaldık la. Hami. Hadi gidelim. Kaçıl minibüs. Devam mı buradan?
Devam ya.
Hatırladın mı burayı?
Hatırlıyor gibi.
Bok hatırlıyorsun. <laughs> Kaybedeceğim bizi. Nereden?
Düz devam et.
<laughs> Düz mü?
Aha.
Aa gidiyorum vallahi.
Lan sen kaskını taktın değil mi? Ha, takılıymış. Tamam. Aynamı bozdum. Adamın kaskına bakacağım diye.
Biraz daha git biraz.
Oğlum bak el işaretiyle gösterme. Minibüsçü bak kafamızı gözümüzü yaracak şimdi. <laughs> Bir de minibüsçülerle kavga ettirtme beni. Hani?
Git biraz daha.
Be hani?
Şu kamyon arkasına çek.
Kamyon arkasına mı? Oo.
Ha burada dur. Abi karşıya geçmemiz lazım.
Merhaba. E tamam sen geç, ben geliyorum.
Buradan geleceğim. Tamam tamam.
Oğlum gitsene kaskla.
He?
Git kaskla git.
Oğlum otururuz 5 dakika.
E tamam çık kaskla işte, ben de geliyorum da. Ne yapacağız kaskı götür. Tövbe estağfurullah başına. <laughs> Kötü kötü konuşturacak beni. <laughs> Yasa dışı işler yapıyorum. Oğlum hadi lan bitin artık. Abi bitmediler ha. Evet şu Dacia'dan sonra geçerim bence. Vallahi geçtim. Helal olsun kardeşim. Helal olsun kardeşim. Adam da is. Oğlum arasana açsın kapıyı. Oğlum burası ne kadar ürkütücü. Ha? Neyi? Efendim? <laughs> Nasıl? Ne dedin sen? Bir tane mi? Dur lan senin davetiyeni de göstereyim bari takipçilere. Aha böyle bir davetiye. Boş boş davetiye dağıtıyoruz. <laughs> Evet, davetiye dağıtma olayımız bitmiş durumda. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.